Selam arkadaşlar. Ender Ejderha kesmenin devamını yapıyoruz. Şimdi Ender Ejderha keseceğiz.
Gel. Ben de gidiyorum.
Biz bütün kuleleri patlattık. Şimdi Ender Ejderha'sını keseceğiz.
Ya okla vursana sen.
Evet.
Gelende ben vururum.
Geldi lan, ne hızlı geldi.
Ben niye vuramıyorum?
Ay. Ok değmiyor ki. Dövdü lan ikisi de.
Oha nasıl vurdun lan? Ben vururum. Ben niye vuramıyorum?
Zaten çekiyorlar.
Ben baltayla vuracağım. Balta çok vuruyor.
Yok. Aa, Java'da balta çok vuruyor. Bedrock'ta kılıç daha çok vuruyor. Oğlum benim yay okum bitti lan.
Lan bu da bu güçlü.
Gel lan şuraya. Adamsan gel lan.
Evet. Sana
Can çok az.
onu vurdum.
<laughs> Evet. Oğlum fırlatmasana. Eğer kişisense gel lan.
Görsün mü?
Kızsansa gelme lan, ihtiyaç yok.
Vay vuramadım.
Bana bak. Nasıl vuruyor ya? Ölüyor, ölüyor.
Bitti.
Kim kazandı? Kim öldürdü?
Tamam.
Ben öldürdüm.
Allah çarpsın.
Oğlum ben oyuna girdim yanlışlıkla. Atla lan atla. Ben yeniden girdim.
Lan ben de gidiyorum.
Tenceme çıkmayacağım. Niye? Hayır ya. Elytra bulmaya giderdik.
Arkadaşlar bitti.
Şimdi elytra bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Şurada neredeydi ya o? TP.
Bay bay demedim, bağladım.
Benim videom hala bitmedi.
Sağ olun.
Nerede lan? Heh.
Ben de geldim.
TP 1298. Lan yapma.
Oha hepsi gitti.
Tamam.
Evime izinsiz giremezsin.
Oha.
Evime izinsiz giremezsin.
Daha bitti oyun.
Bak sinirimi oyun.
Sen de bayağı beni vurdun.
Koy yazımı yazayım.
Yazı <laughs> ne yazı yazıyor? Canın ne kadar sen al.
Bilmiyorum.
Kırağa gidelim ya nefes alsın. Ya da yapışmışsın.
Ne ya bu? Ne?
TP TP TP.
He. Hala tipi yazmayalım. Şuraya bakalım sonra o komutu koyalım.
Lan ne komutu yapsana lan yapsana lan. Lan. Boş konuşma, boş konuşma.
Abbas.
Boş konuşma, boş konuşma lan diyorum ben.
Çıkarım.
Ağlama, ağlama. Ağzına bak lan. Beni vuracakmış.
İtlerimi
Altına alıyorsun.
İtlerimi saldım da itlerimi öldürecek ona göre.
Öldürürüm.
Ben senin atını öldür. <gasps> Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın?
Ulan.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Git git lan.
Ne yapacaksın?
Git lan. Git git git.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Sen ne kadar öyle diyorsun ben. Ben gidiyorum.
Ne oldu? Korktun mu? Gel lan buraya.
Lan canım az, canım az. Lan ben niye yapıyorum?
Bana vurma. Bak koy komutumu yazayım.
Tamam yaz.
Tez yaz.
Demir bitti.
İyi oldu. Neyse ya. Oo, 1298. Bak Abbas yapma.
Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum. Vurma.
Bak.
Güzel, güzel, güzel.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Bakıyorum. O canları güzel.
Çalma. Ben yanlışlıkla oyundan çıktım.
Neyse ben gidiyorum. Ben de çıkacağım.
Yok girdim yeniden.
Ben çalmıyorum. Merak etme. Nedir mı bu? Nedir benziyor? Buna baksana. Nedir mı bu?
Ne değil o.
Nedir olsa yemin et.
Ben ışınlandım.
Beni şunlama, beni şunlama. Beni şunlama.
Şimdi Abbas gidiyoruz tamam mı? Biz buraya kadar geldik. Bu nasıl gidiyor? Bir dakika.
Blokumuz çok.
Evet blokumuz çok.
Sen yap ben geleyim. Ben yapayım tamam ben.
Zıpla zıpla.
Ben bu kadar.
Vay nasıl gireceğiz? Ha Ender incisiyle al.
Teşekkür ederim.
Ender incisi şu an.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben de geldim. Nasılsın? Geldik. Sonunda. Şimdi elytra bulmaya çıkacağız. Arkadaşlar biz bir gemi bulup geleceğiz. Video kaydını dayandırdım.
Ne yapacağız?
Bu benimkidir. Yok. Bu benimkidir.
No.
Bu gemi benimdir. Git. Düştüm. O gemi benimdir. Ha, ben tapmışam.
Tez taparım. Ben de getireyim.
Ne oldu?
Oy da Ender gözü vurmalıyıq.
Yox, ışıla bilər. Nə olar, o mənim olsun, sən də tapaq. Amma o mənim olsun, nə olar?
O mənə olsun.
Yox, mənim.
Amma ikimiz gedəcəyik mənə tapmağa.
Hı, yaxşı. Bir də qoy ışınlanım. Allah'ım, neydi günahım?
Ora necə çıxırsan? Ora ondan ışınlanmırsan ki.
Nədir olan o?
Mənə də ışınlan da.
Aynen öğrenmişim dersini. Bir dakika.
Yo Ender göz tapmalı yalan yok.
Night vision.
Ender'e gedə biləcəyik. Ora nə girəcəyik o balaca yerə?
Creative'den girərik məcburi. Nə axtarırlar? Bax, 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 bax. Bir dəqiqə.
Bax, yat bax.
Bir dəqiqə, ikimiz də eyni anda eləyək.
Bax, 1, 2, 3.
Bir dəqiqə, bir dəqiqə.
Ayda mən gözlə. Geldim.
Çok daha çabuk.
Yok at.
Ay gəlmə, hələ gəlmə. Mən gedim ora, sonra gələm. Gözlə, mən gedim ora. Ora haraydı? Gəlmə, gəlmə hələ yuxarıdayım mən. Orada ha. Gəl deyəm gələr. Ay, gəl. Gel, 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 gel.
Bir dakika, bir dakika, belə elə, belə, belə. Ay qıraq. Heh, cim.
Gözlə, gözlə. Ay, nə elədim? Yarat.
Yaratıcılıqda gedək götürək.
Ha?
Yox, yaratıcılıqda götürməyək. Bir dakika, haradaydı o?
Bax, mən bir dənə tapsam mənim olacaq.
O mənimki idi, bu mənimki idi.
Bu səninki. Mən gedim özümə sənə. Sonra özün get onu götür. Sonra gəl ikimiz şundan tapa bilməm.
Selam arkadaşlar. Biz şimdi yeniden ışınlandık. Bir şeyler yaptık. Mecburi creative'e keçmeli olduk. Önce de creative'e Oh my god.
Nə var son qurtardım.
İyi, yine de işimize yarar. Elytra en önemlisi.
Ama Ben
Neyse arkadaşlar, biz veya bir şeyler yaptık, bulduk. Abbas neredesin lan? Oğlum. Abbas.
Nasıl?
Ben Ender Dragon kafasını da alacağım.
Ben bulamıyorum.
Ay da aşağı düştü.
Bir tane gemi var lan.
Yok, çoklu gemiler çıkabiliyor.
Çıkamıyor ki.